YouTube yıldızı MrBeast'in 23 milyon dolarlık kripto kazancı, şüpheli iş anlaşmaları ve dolandırıcılık iddialarıyla tartışma yarattı. Araştırmacılar tarafından hazırlanan rapor, MrBeast'in yasal olmayan yöntemlerle kazanç sağladığını öne sürüyor. YouTube'un fenomen içerik üreticisi MrBeast'in kripto para piyasasından 23 milyon dolar kazanç sağladığı iddiası, sosyal medyada gündem yarattı. Araştırmacılar tarafından hazırlanan rapor, ünlü YouTuber'ın şüpheli işbirlikleri ve dolandırıcılık iddialarını gündeme taşıdı. Sosyal medya platformu YouTube'un önde gelen içerik üreticilerinden MrBeast'in kripto para piyasasından 23 milyon dolar kazanç elde ettiğine dair yayımlanan bir rapor, dijital dünyada tartışmaların odağı haline geldi. Araştırmacılar tarafından hazırlanan raporda ünlü YouTuber'ın şüpheli işbirliklerine ve dolandırıcılık iddialarına yer verildi. Sosyal medyada hızla yayılan rapor, çoğunlukla düşük takipçi sayısına sahip hesapların paylaşımlarıyla gündem oldu. Belgenin detaylarında, MrBeast'in tanıtımını yaptığı kripto tokenlerinin büyük çoğunluğunun başarısız olduğu ve değer kaybettiği öne sürüldü. Uzmanlar, bu durumun kripto para sektöründe sık karşılaşılan bir durum olduğunu belirtirken, tanıtılan ürünlerin yasal statüsü konusunda net bir bilgi paylaşılmadı. Raporun yayımlanmasının ardından sosyal medya kullanıcıları ikiye bölündü. Bir kesim, popüler bir içerik üreticisinin başarısız kripto projelerine destek vermesine olan karşılarken, diğer kesim iddiaların daha güvenilir kaynaklarla desteklenmesi gerektiğini savundu. Milyonlarca kez görüntülenen ve sosyal medyada geniş yankı uyandıran rapor, MrBeast'in kripto para kazançları ile ilgili tartışmaları alevlendirirken, belgenin güvenilirliği ve içeriğinin doğruluğu hala netlik kazanmış değil.